Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere toplamda sadece aylık 40 lira vererek şu ekranda görmüş olduğunuz oyunları Mart ayında sadece 40 liraya nasıl alabilirsiniz? Bunu anlatacağım. Amazon Gaming'den bahsedeceğim. Yani Amazon Prime'den bahsedeceğim size. Şimdi Amazon'u zaten duyanınız çoktur. Çoğunuz Amazon'u biliyorsunuzdur. Amazon Prime 40 lira. Yani 40 lira demek şu kadar oyun mesela. Burada hani gözünüze çarpan oyunlar olmayabilir. Şu oyunlar artı olarak şurada görmüş olduğunuz Mafia 2, Mafia serisi, yani burada görmüş olduğunuz tüm oyunlar Amazon Prime sayesinde benim bedavaya almış olduğum oyunlar bunlar. Yani sadece ayda 40 lira veriyorum ve aylık 20 tane oyun çok rahat bir şekilde hesabıma ekleyebiliyorum. Tabi benim de bu çoğu oyunu kaçırdığım oldu. Bu ay vereceği oyunlar bunlar. Çok fazla oyun verecek. Gördüğünüz gibi toplamda 20 tane oyundan bahsediyoruz. 20 tane oyun az buz değil. Bunların arasında Wolfenstein var. Bunu Microsoft Store üzerinden size bir kod veriyor. O kodu Microsoft Store üzerinden girerek bedavaya oyunu alabiliyorsunuz. Şu oyunların tamamı, 20 tane oyun tamamı sadece 40 lira. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bazı oyunların yanında GOG, bazı oyunların yanında Epic Games Store yazıyor. Epic hesabınızı bağlıyorsunuz. Oyun tıkladığınız anda Epic Games kütüphanenize geliyor. Yani şöyle gösterecek olursak işte bu benim Epic Game hesabım, kütüphanesi. Gördüğünüz gibi 3 sayfadan oluşuyor. Ve ben buradaki bu kadar oyun arasından sadece satın aldığım iki oyun var ve iki oyun da şu an bilgisayarda yenik zaten. The Last of Us, Farming Simulator. Bu iki oyunu satın aldım sadece. Başka satın aldığım hiçbir oyun yok. Geri kalan hepsi ya Epic Games'in ücretsiz oyunları ya da Amazon Gaming'den aldığım ücretsiz oyunlardır. Ya ben size bunu tavsiye ediyorum. Bir oyuna gidip 200, 300, 500, 700 artık neyse vermektense sadece 40 liraya Mart ayında 20 tane oyun veriyor. Aynı şekilde Nisan ayı, Mayıs, Haziran, Temmuz bu böyle gider. Her ay 20 tane oyundan bahsediyorum size. Ben yapmanız taraftarıyım. Bu videoyu size bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Ben yaptım, siz de yapın diye çekiyorum. Ve şöyle de bir bilgilendirme geçmek istiyorum. Ramazan ayı boyunca günde 2 tane video atmaya çalışacağım. Yetiştirebildiğimi atacağım, yetiştiremediğim için şimdiden kusura bakmayın. Aranızda oruç tutanlar tabii ki var. Zorlanıyorsunuz, zaman nasıl geçecek diyorsunuz. Bir nebze de olsa yarım saatinizi geçirebilirsem ne mutlu bana. Şimdi çok seri bir şekilde gidin Amazon Prime'ı alın. Sadece 40 liraya her ay 20 tane oyun sahibi olun ve aralarında evet böyle kötü oyunlar var ama emin olun çok güzel oyunlar da var aralarında. Yani az önce gösterdiğim gibi GOG hesabında benim mafya oyunlarım var, BioShock var. BioShock böyle mi okunuyor bilmiyorum ama gerçekten çok güzel oyunlar veriyor. Grip falan verdi yani, düşünün. Bunların tamamı bedava. Microsoft Store'dan almış olduğum tabii Wolfenstein oyunu var. O okey, onu aldım hesabıma, onu da size göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın Wolfenstein oyununu sadece bir kod girerek onu da şu şekil giriyoruz. Burada kodu veya hediye kartlarını kullan diye bir seçenek çıkıyor karşımıza. Bu seçeneğe tıkladığımızda şuraya o kodu giriyoruz, kopyalıyoruz zaten Amazon Gaming o kodu bize veriyor. Bunu kopyalıyoruz. Geliyoruz buraya yapıştırıyoruz. Sonra şuradan ileri seçeneğine tıklıyoruz ve oyun kütüphanemize geliyor. Gidin Amazon Prime'ı alın, 40 liraya 20 tane her ay Babalar gibi oyununuzu alın. Bu 20 oyun arasından belki 2 tanesini, belki 3 tanesini oynarsınız. Ama oynarsınız. Bu bedava oyunları kaçırmayın derim ben size. Videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.